Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosu karşınızdayım. Arkadaşlar video dışında ben burayı yaptım. Bir de video dışında ilerledim. İlerleyince, seviye atlayınca bunlar geldi. İçinden de böyle şeyler çıkıyor. Ve burası bir anda çok doldu yani gerçekten. Sandıklar falan, şalkır kutusu. Burayı da şöyle yapayım dedim. Birleştireyim. Buradan düşerler zaten. O yüzden bunların da yerini oynattım. Aslında bunlar ta şurada dibimdeydi. Buraya koydum. Bir de önceki videoda da şalkırlar hariç şunları şuradan buraya taşımıştım. Ve bunlar şey yaptılar, çiftleştirdiler. 4 kişi oldular bunlar. Da sen bir gitsen şurada dur. Ha, tamam. Şimdi hepsi büyümüş, evet. Bunlar da büyüdü. Bir de video dışında bunları ben buraya koydum. Tavuk falan. Ya bu zaten vardı. Böyle işte, başka bir şey yok. Bir de şunları koyayım bakayım. End taşı diyor abi. End'e geldik. End'e. Şu an End'deyiz. Çok koyamadım zaten. Tamam. Al işte. Alt tarafta biliyorsunuz değil mi? Of. Yatağa düş. Çok iyi abi. Çok iyi de altta. Yani her an atabilir. Attı mı, ne oluyor? Ben hiç sevmiyorum bunları ya. Bir de Enderman de geliyor End'de olduğum için. Abi. Aşağıda. Bir tane daha mı gerçekten? Hemen geliyorum, rahatsız edecek yoksa bu. Tamam arkadaşlar, öldürdüm. Rahatsız etmez de. Bunlara da bir de ne oluyor? Bunlara bir de ben şey yapacağım. Böyle çitlerden çiftlik gibi yani bir şey yapacağım. Ada, onu da ya şuraya ya da şuraya yaparım. Belki de bu tarafa yapabilirim. Diyeceğim de orasını bilmiyorum. Bakarım ya ilerleyen zamanlar tabii.
Abi niye veriyorsun ya? Gerçek olamazsın ya. Öldürdü. Öldürdü. Dışarıya ışınlansana kanka sen. Hiç gerek yok bak. Gerçekten hiç gerek yok. Ne oldu nereye? Neredesin? Dışarı ışınlan dışarı. Hiç gerek yok ha. Ne oluyor lan? Hiç gerek yok. Neyse. Neyse ya. Dışarı lütfen gider misin? Bir ışınlan, bir şey yap bir. Dışarı ışınlan ya. Ne oldu, bakmam mı istiyorsun ya? Ne istiyorsun? Oha, çok iyi öldürdüm. Çok nasıl öldürdüm. Eşyalarım gitmediyse eşyalarımı aldım. Sen mi aldın lan eşyalarımı? Neyse. Kanka bir dakika dur. Ne oluyor? Ne alaka? Seni kuyruğundan koyamıyorum, bir dur. Ha. Evet. Tamam. Ya. End taşı yolu yapıyorum şimdi. Enderman doğabilir. Değil mi? End taşı yani. İki tane var. Çok iyi. Hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar. Toprak. Evet. Şuraya toprak koymuş. Çok iyi. Şöyle End'e gidebiliriz herhalde. Ama gitmekten korkuyorum. Çünkü ölebilirim.
Güzel. Güzel. Takas. İstemiyorum. Git. Yiyorsa tükür hadi. Herhalde gitti. Yine geldi. Allah da belanı vermesin. İkisi de geldi ya. Hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne ya? Dur dur öldürme bari dur. Biz seninle yaşayabilir miyiz acaba? Yok, yaşayamayız. Acaba dışarı ışınlanır mı ya? Onu merak ediyorum. Ben bunu oynamasam. Uğraşmasam. Ama bu sefer iki kişi olurlar. Evet. Ne yaptın kralı? Gel yiyorsa gel. Ya, geliyorum ben de. Tamam arkadaşlar. Diğer salak da dışarıya ışınlandı. Al işte. Gene gelir. Çaldı bile, o mu çaldı ya? Alacağım onu, bekle sen bekle. Tamam da arkadaşlar öldürdüm de akşam oldu ya. Bayağı şalkır kutusu çıktı yani. Bir tane de göz var. Ender gözü var. Çok saçma yani.
Koyama. İki tane daha var. Yok. Nasıl oldu lan o? Lan nasıl burada oğlum? Siz nasıl geldiniz buraya kanka? Ben neyse çok sorgulamak istemiyorum. Endermenler yapmış olabilir diye düşünerekten. Size çiftliğinizi yapıyorum da Allah. Evet, bunu ben ölçmem lazım. Çok özür dilerim. 1, 2, 3, 4, 5. Anasının ki kanka. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10, 10, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Değil abi ya. 22 değil artık ya. Öf. Tamam şunları koy abi. Şunu koyma. Git tamam mı? Git düş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 abi. 12. Nasıl yapabilirim? Şalkır. Şalkır kutusunu koyayım öyle olsun. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vurmasana bana, dur be. Şuradan yapacağım ya, tamam. Bir yere koydum. Bu yeter. Hı.
Hayır hayır, burası değil, hayır ya. Hatta buraya, tamam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, onu da say 4. Tamam. Burası kaç oldu ki? Burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olsun. Alacağım onları.
Size de yok. Şu an hiç odun kırasım yok yani gerçekten. Sonra düzeltirim. Oh my god. Ne oldu? Tavuk. Biri nerede bunun? Diğeri düştü mü lan? Yok yok, diğeri. Sıkıntı yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun olacak bu arada. Yetmedi. Fazla yapmışım hatta.
Neyse sorun yok. Biz de bunu şuraya koyarız. Ne yapalım? Odunun kalmadı değil. De yani. Başka yok evet. İp nerede? Benim, evet tamam. Ha, aha bir tane daha koy. Gayet bir koyun gelsin ya kanka. Gel buraya gel. Gel gel. Düşmeyeceksin değil mi oraya? Ya gelsene şuraya. Bir dakika seni bağlayacağım. Küçük işim var. Çok küçük. Unuttum ben onu yapmayı çünkü. Bundan yapacağız. Ya bir tane yaptım. Ya iki tane yapacağım, bir tane yaptım. Uyu. O ne oraya çalıyor, o ne oraya? Ha, tamam. Kardeş ben sana vurmak istemedim. Niye vuruldum la? Sana nasıl vurdum anlamadım. Boş ver. Şimdi seni bağlayacağım, tamam mı? Seni bağlayacağım. Sen çıkma, sen çıkma. Sen niye çıkıyorsun ya? Sen yine ocağa gideceksin ya. Buraya buraya. İçeri gir. Buraya gel. Tamam. Ta nereye gider? Kapat şunu. Sen içeri girsene kanka. Oradan git.
Salak bir şeysin ya. Gerçekten. Lan. Yanlışlıkla vurdum. Sana yanlışlıkla vurdum. Neyse boşver, salak bir şey zaten. Hiç yere yok. Çok da üzülme. Gerek yok. Bununla da size böyle küçük bir şey yaparım. Diyeceğim de sığmazsınız. Yaparım ya. Sıkıntı yok abi. Dur. Ha, tamam. Evet. Niye bağlayamıyoruz? Ha buraya. Köylü öldü lan. Köylü öldü yani. Tüccar diyorum. Bir şey yapacaktım ben onunla ya. Hayallerim vardı benim ya. Pardon arkadaşlar. Geri gelmek zorunda kaldım da. Durdurmak zorunda kaldım da. Orada öldü mü o? Herhalde öldü. Seni de alacağım içeri, tamam mı? Bekle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.